Merhaba, hiç düşündünüz mü? Elinizdeki o sıradan görünen kağıdın aslında gizli bir süper gücü olabilir mi? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Kağıdın o inanılmaz ikinci hayatını ve bu dönüşüm hikayesinde başrolünü nasıl oynayabileceğimizi. Evet, aynen öyle. Bakın o elinizdeki kağıt var ya, onun bütün geleceği sizin vereceğiniz küçücük bir karara bağlı. Şimdi gelin bu basit kararın aslında dünyamız için ne kadar devasal bir fark yaratabileceğini birlikte bakalım.
Hadi o zaman direkt konuya girelim. Şöyle bir düşünelim. Kağıt hayatımızın ne kadar içinde?
Şöyle bir düşünün, sabah elinize aldığınız gazete, internetten gelen o kargo kutusu, üzerine notlar karaladığınız defterler, kitaplar, hatta marketten aldığınız o kese kağıdı. Yani farkında olsak da olmasak da kağıt resmen her yerimizde. Hayatımızın dokusuna işlemiş gibi değil mi?
İşte bütün bu kullandığımız kağıtlar, kartonlar işini bitirince ne oluyor? Adı atık kağıt oluyor. Ama durun, bu bir son demek değil. Hatta tam tersi. Bu yepyeni bir hikayenin başlangıcı için en değerli hazine aslında.
Şimdi geldik en can alıcı noktaya. O işi biten her bir kağıt parçası tam bir yol ayrımına geliyor ve önünde onu bekleyen birbirinden geceyle gündüz kadar farklı iki kader var.
İşte o iki yol karşınızda. Biri bildiğimiz çöp kutusu. Yani kaynakların yok olduğu, çevrenin kirlendiği, her şeyin bittiği bir son. Diğeri ise geri dönüşüm kutusu. Yani ormanları, suyu, havayı, enerjiyi koruyan capcanlı bir başlangıç. Bakın, seçim ne kadar basit görünüyor değil mi? Ama yaratacağı etki işte o inanılmaz büyük.
Peki tamam, diyelim ki doğru yolu yani geri dönüşümü seçtik. O kağıda ne oluyor? Gelin şu sihirli dönüşümün hikayesini bir de yakından görelim.
Aslında süreç 3 basit adımdan oluşuyor. İlk olarak bu atık kağıtlar toplanıyor ve güzelce türlerine göre ayrılıyor. Sonra ikinci adımda dev tesislerde küçük küçük parçalanıyor, üzerindeki mürekkepler falan temizleniyor ve suyla karıştırılıp yepyeni bir hamur haline geliyor. Ve üçüncü adım, bu temiz hamur presleniyor, kurutuluyor ve tada! Karşınızda yepyeni pırıl pırıl kağıtlar, kartonlar. Düşünsenize, dün okuduğunuz gazete yarın not tuttuğunuz bir defter oluveriyor.
İşte bu anlattığım hikaye sadece güzel bir masal değil, o küçük seçimin ne kadar büyük, ne kadar gerçek etkileri olduğunu şimdi rakamlarla göreceğiz. Ve inanın bana, rakamlar bazen her şeyden daha çok şey anlatır.
Şimdi size bir soru. Sadece ve sadece bir ton atık kağıdı geri dönüştürsek ne olur? Yani yaklaşık 1000 kilogram ne kadar fark yaratabilir ki? Gelin hep birlikte görelim. İşte ilk cevap. Tam 17 tane kocaman yetişkin ağacı kesilmekten kurtarıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? 17 ağaç. Bu küçük bir orman demek. Nefes demek, hayat demek.
Sadece ağaçlarda değil, bakın bir de enerji tasarrufu var. Tam 4100 kilowatt saat. Bu ne demek biliyor musunuz? Ortalama bir evin aylarca, belki de yarım yıldan fazla elektriği demek. İnanılmaz bir verimlilik değil mi?
Ve tabii ki iklim değişikliğiyle mücadele. Atmosfere tam 177 kilogram daha az sera gazı salıyoruz. Bu, gezegenimizin ateşini düşürmek için attığımız somut, gerçek bir adım.
Bitmedi. Dahası da var. Bakın şu oranlara. Hava kirliliğinde %74 azalma. Neredeyse tamamı gidiyor. Su kirliliğinde %35 azalma. Ve belki de en önemlilerinden biri su kullanımında %60'lık dev bir tasarruf. Yani etki gerçekten çok boyutlu.
Peki tüm bu harika şeyler nasıl oluyor? İşte işin en güzel yanı bu. Döngüyü başlatan da, tamamlayan da biziz. Şimdi sıra bizde. Bu harika zincirin son halkasını nasıl ekleyeceğimize bakalım.
Aslında yapmamız gerekenler çok basit. Sadece 3 küçük kural var. Birincisi, kağıtlarımızı kuru tutuyoruz. Islak kağıt maalesef işe yaramıyor. İkincisi, şöyle bir sıkıştırırsak daha az yer kaplar. Ve üçüncüsü, en önemlisi, yemek artığıyla başka çöplerle asla karıştırmıyoruz. Sadece bu üç küçük şeye dikkat ettiğimizde bütün süreci o kadar kolaylaştırıyoruz ki.
Tabii bu ayrı biriktirme işini kolaylaştırmak için doğru bir kutuya sahip olmak da önemli. Eğer evinizde, ofisinizde böyle bir şeye ihtiyacınız varsa sifiratiksepeti.com web sitesine bir göz atabilirsiniz.
Şunu asla unutmayın. Bu muhteşem döngüyü başlatan güç sizin elinizde. Sizin çöp diye baktığınız o kağıt aslında atacağınız doğru bir adımla yepyeni bir hayatın, yepyeni bir başlangıcın ta kendisi.
O zaman şimdi kendimize soralım. Elimizdeki şu kağıt parçasını attığımızda hangi hikayeyi başlatmış olacağız? Bir yok oluşun hikayesini mi, yoksa yepyeni bir hayatın hikayesini mi? Unutmayın, kalemi tutan sizsiniz.